Herkese iyi günler. Sınava 80 gün var ve konumuz basitlik. Ne diyor Türk Dil Kurumu basitlik için? Yapılması veya anlaşılması kolay olan, karmaşık olmayan diye özetliyor. Evet, basit adımlara odaklanmak ve karmaşadan kaçınmak başarıyı getiren en etkili yöntemdir. Öğrenciler genelde karmaşaya meyillidirler. Çünkü karmaşık olduğunda daha etkili bir çalışma yapmış gibi hissederler. Planlarını bu şekilde hazırlarlar, çalışma yöntemleri, günleri, zamanları, her şey aslında karmaşa içerisindedir. Fakat basit şekilde planlanmış ve basit şekilde odaklanılmış bir çalışma sistemi ve yöntemi ve zamanlaması öğrencinin sınavı kazanmasını oldukça kolaylaştırır. Mesela en kısa yoldan anlatmak gerekirse ben öğrencilerime derim ki arkadaşım, bugün yapacağın şeyle ilgili kendine bir plan oluşturacaksan eğer bunun temelinde bir cümle olmalı sadece. Ben bugün netimi nasıl arttırırım? Evet, bu cümlenin etrafında kurgulayacağın bütün planlar işe yarayacaktır. Çünkü bu plan senin eksiğinin üzerine, senin hatalarını telafi etmen üzerine ve senin bu işi en hızlı yapman üzerine inşa edilecektir. Dolayısıyla böyle basit bir cümleyle hazırlanılabilecek bir plan aslında en mükemmel plana doğru da sizi götürür. Ya da zaman kullanımı ile ilgili yapabileceğiniz herhangi bir çalışmada aslında basitliği ön plana tutmak çok kolay olacaktır. İşinizi çok kolaylaştıracaktır. Mesela günün %70'ini çalışarak geçireceğim dediğinizde aslında çok basit bir şekilde zamanı planlamış olursunuz. Çok daha karmaşık şeylere girmek yerine basit bir şekilde bu sınava hazırlanmak sizi sınava az bir zamanın kaldığı bu dönemde koruyacak, psikolojinizi rahatlatacak, içinizi ferahlatacak ve kafanızdaki karmaşayı aldığı için sizi daha sakin ve sade bir şekilde zaman geçirmenizi sağlayacak. O yüzden lütfen aslında karmaşık olması gerektiğini düşündüğünüz birçok şeyin basit olduğunu unutmayın. Ve basitlik her zaman kazanır. Çünkü basit olduğunda aslında ilerlemek de çok kolay olur. Görüşmek üzere.